Merhaba arkadaşlar, artık başlangıç düzeyinin son bölümünde ve orta düzeyde giriş bölümündeyiz. Bu orta düzey bölümü için çok önemli bir konu. Daha doğrusu orta düzeyden ileri düzey kısma kadar bizim için çok önemli. İleri düzeyde de sürekli kullanacağımız bir yöntem. Birçok sorunu bu teknikte halletmiş olacağız. Tekniğimizin ismi görmüş olduğunuz gibi ŞAT tekniği diye geçiyor. ŞAT, şah çekmek, almak ve tehdit hamlelerin kısaltılmış hali. O zaman kafamızda şu olacak. Orta düzeye geldiysek artık belirli taktikleri öğrendik ve bunları uygulayabiliyor olmamız lazım. ŞAT tekniğinde bu uygulamayı bir seviye daha ileriye götürüyoruz ve tahtanın tamamını düşünmek yerine daha hızlı bir filtreleme yapmak için, daha hızlı hamleleri bulmak için bu tekniği uyguluyoruz. Önce pozisyonlar karşımıza çıktığında şah çekmeye bakıyoruz. Şah çekmekle ilgili gerekirse feda yapmak gerekiyorsa bunları da yapabiliyoruz. Bütün şah çekme hamlelerine bakıyoruz. Daha sonrasında almak hamlelerine bakıyoruz. Şah çekmelerden bir şey çıkmazsa aldığımızda bir avantaj elde edebiliyor muyuz? Bir fırsat yakalayabiliyor muyuz? Buna bakıyoruz. Diyelim ki almayla ilgili de bir avantaj yakalayamadık. O zaman da tehdit hamlelerine bakıyoruz. Potansiyel tehditler genelde bunlar şiş ve çatal olarak karşımıza çıkıyor. Ama mat tehditleri de olabilir. Farklı tehditler de olabilir. Ama oyunların büyük bir çoğunluğunda bu şekilde ilerliyor. Şimdi açılış kısmında merkezi kontrol etmek çok önemli. Biraz da başlangıç seviyesinin son konusu olduğu için, orta düzeyinde başlangıcı olduğu için açılışla ilgili bir ŞAT tekniği uygulamak istedim. ŞAT tekniği ile ilgili seviye seviye bütün videoları sizinle paylaşacağım. 5-6 çeşit seviye seviye bir eğitim serisi oluştururuz diye düşünüyorum. Öncelikle açılışla ilgili ŞAT tekniğini nasıl uyguluyoruz? Karşımıza neler çıkıyor bakalım. Rakip E4 oynuyor beyazlar. Siyahlar da buna karşılık E5'e cevap veriyor. İki tarafta merkezi kontrol etmeye çalışıyor. Beyazlar güzel bir gelişim hamlesi olan at F3 hamlesini imza atarken siyahlar açılış hatasına maruz bırakıyor kendini ve sorun yaşayacak burada. Şimdi bu hamle neden kötü? İki tane çok net kötü olmasının nedeni karşımıza çıkıyor. Bir, atın doğal gelişim hamlesi olan F6 karesini engelledi ve aynı zamanda şahı için bir savunma boşluğu oluşturdu. Biz bu boşluğa vezir hamlesiyle genelde ilerleyen dönemlerde saldırabileceğimizi oynaya oynaya test ediyoruz ve artık bu bilgiye sahip oluyoruz ve buradan dolayı da bir sorun yaşayabiliriz diye biz bu hamleyi kesinlikle açılış bölümünde bu şekilde yapmıyoruz. Şimdi hemen tekniğimizi uygulayalım. ŞAT tekniğini, şah çekmekle ilgili bir hamle yapabiliyor muyuz? Bakalım. Şah çekebiliyor mu? At hayır, çekemiyor. Vezir çekebiliyor mu? Hayır. Fil çekebiliyor mu? Hayır. Şah çekme tekniği yok. O zaman almakla ilgili hemen hamleleri kontrol edelim. At hangi taşı alabilir? Evet, at bu taşı alabiliyor. Hemen kontrol edelim. Bakıldığında saçma bir hamle gibi görünüyor ama fedayla devamında bir kazanç elde edebiliriz. Atla aldığımızda piyonla biz alacak. Piyonla biz aldıktan sonra biz vezirle şah çekiyoruz. Vezirle şah çektikten sonra bizi G6 ile kapattığını düşünelim. G6 ile kapatırsa biz vezirimizle E5'teki piyonu alıyoruz. E5'teki piyonu aldıktan sonra şahını F7'ye kaçmış olsun. F7'ye kaçtıktan sonra biz de fil C4'ten şah çekiyoruz ve devamında da atak devam ediyor ve sırayla bunlara bakalım. Şöyle bir 10 saniye size göz gezdirmeniz için pozisyona zaman tanıyayım. Evet, tekrar bakalım. Atla aldık. Piyonla aldı. Vezirimi geldim, şah çektim. Piyon sürdü. E5'e aldım. Kaçtı. Tempolu filimi geldim. Bir daha şah çektim ve devamında neler oluyor beraber inceleyelim. Evet, aldık. Rakip de bizi aldı. Sözümüzü tuttuk. Vezirimizi geliştirdik. Hem de şah çektik. Çatal hamlemizi de yapmış olduk. Engellemek için bu hamle yapıyor. Piyonu alıyoruz. Daha sonrasında şahını F7'ye geliyor. Filimizde şah çekiyoruz. Engellemek için yapabileceği en iyi hamle bu. Tekrar alıyoruz. Filimizde şah çekiyoruz. Araya fili koymaya çalışıyor ve vezirimizi de alıyoruz. Ve bundan sonra da 7 hamlede mat gösteriyor ve şahımızı çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi atağa devam ediyoruz ve burada yine güzel bir şah çekme hamlesi var. Ve bu şah çekme hamlesini beraber bulmaya çalışalım. Evet, videoyu durdurup gördüğünüzü düşünüyorum ve açarak şah hamlemiz burada filimizde yapılıyor. Şah gitgide bize doğru yaklaşmaya çalışıyor gibi oldu. Evet, burada vezir araya girince biz veziri hemen almıyoruz. Bakın şah tekniğini uygulamaya devam ediyoruz. Şah çekme hamlesi daha kıymetli. Rakip kaçıyor. Biz bu sefer veziri alıyoruz.
Şah çekiyoruz. Daha sonrasında mat için hazırlık yapıyoruz. Yapabileceği tek hamle ve sonrasında vezir çarpı G5 hamlesiyle matı tamamlıyoruz. Evet, demek ki açılış kurallarına uymak önemli ve fırsatları yakaladığımızda da bununla ilgili bol örnek çözdüğümüzde kendimizde burada bir şey çıkmalı diye, burada bir avantaj olmalı diye düşünüp ŞAT tekniğini hemen uygulayabiliriz. Geçelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde açılışla ilgili bir örnek olacak. Bu merkezi kontrol etmekle etmemek arasında yine nasıl bir fark oluştuğunu anlatan bir örnek ve başlangıç seviyesinde birçok öğrencinin yapmış olduğu bir hata. Köşeden piyonu sürerek başlandığında merkezi kontrol etmek için bir hamle yapmış olmuyoruz. Siyahlar da doğru bir hamle yapmış olsun. Evet, beyazlar şimdi kurallar aklına geliyor ve atın oyuna giriyor. Atı alamıyoruz. Atla piyonu alamıyoruz çünkü veziri koruyor. Ve sonrasında siyahlar çekiniyor. Diyor ki piyonu sürünce beyazlar çekiniyor. Diyor ki piyonu sürünce atımın kaçmam gerekecek. Biz de hemen filimizi gelişiyoruz. Rakip at koruyor. Ben fili buradan kovarım gibi düşünüyor. Ve burada yine ŞAT tekniğini uygulayalım. Burada hamle sırası sizde olsa ŞAT tekniğiyle başladığınızda nasıl bir devam yolu izlersiniz? Biraz düşünelim. Çok kolay değil. Yani ilk birkaç hamleyi görebilirsiniz ama sonrası daha uzun ve zorlu bir süreç. Evet. İlk hamleyi bulduğunuzu düşünüyorum. Daha uzun 4-5 hamle boyunca düşünmeniz gerekiyor aslında. Tamamını bulmak gerekiyor sorunun. Biz gösterelim. ŞAT tekniğimizde neydi? Önce şah çekmeye bakıyorduk. Şah çekebilecek taşımız sadece filimiz. Filimize şah çektiğimizi düşünelim. Şahla almak zorunda mat olmamak için. Daha sonrasında vezirimle şah çektiğimde piyonuyla engellemek durumunda. Piyonuyla engelleyince vezirimle bir daha şah çekiyorum ve çatal hamlesi yapıyorum. Bu çatal hamlesinden sonra artık burada kaleyi kazanmış oluyoruz. Devamında sanki vezir sıkışabilir mi gibi bir düşünce varsa da atı buraya geldiğinde buna karşı da D5 hamlesiyle atı püskürterek sonrasında vezirimizi rahatlıkla kaçabiliyoruz. Evet, uygulayalım tekniğimizi. Aldık. Geldi. Şah çektik. Kapattı. Çatalımızı attık. Burada ne yapsın? Mesela Böyle oynadı diyelim. Aldık. Atıyla kapattı. Sürüyoruz. Alınca alıyoruz. Ve atı herhangi bir yere kaçsın. Buraya kaçtığını düşünelim. Ya da şuraya kaçsın. Evet, burada da bir tehlike var. Devamında kazancı elde ettik. Burayı da doğru şekilde savunursak oyunu net bir şekilde kazançla devam ettireceğiz. Belki burada bu piyon hamlesinde bunu almayıp daha iyi bir hamle de olabilir. Bakalım rakip atı oynadığında ne yapacağız? Hızlıca görelim. Evet, at hamlesiyle çözüme rahat bir şekilde ulaşıyoruz. Şah'a da gelebiliyoruz. İkisi de çözüm. İkisi de bizi kurtarıyor. Evet, şah tekniği bu şekilde arkadaşlar. Önce şah çekişlere bakıyoruz. Şah çekişlerde başarılı olamazsak almak bizim ikinci hedefimiz. Almak kurallarını uyguladıktan sonra da tehditlere bakıyoruz. Başlangıç seviyesinde olduğu için, ilk videomuz olduğu için şah çekmek ve almakla ilgili çalışmalar yaptık. Ve açılış pozisyonu olduğu için de hamle sayımız da az. O yüzden düşünmesi ve bulması daha kolay sorulardı. İlerleyen bölümlerde normal puzzle'ları çözerken hepsinin nasıl uyguları sırayla ve korumasız taşları önce aklımıza yazmamız gerekiyor. Yarı korunaklı taşları yazmamız gerekiyor. Bunun üstünden çalışmaları yürütüyor olacağız. Adım adım ilerleyeceğiz. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki şat tekniği videomuzda görüşmek üzere. Çok önemli bir konu ve satrancın belki de %50'si diyebileceğimiz bir bölüm. Satrancınızı geliştirmek için bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Ve bütün taşların nereye gittiğine bakmak yerine formül uygulayıp çok daha hızlı ve daha az enerji harcayarak satrancımızı daha kaliteli oynamamız gerekiyor. Satranç dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.